Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi sizlere ilk yarı maç sonucu %80, %100 olma ihtimali zaten yoktur. %80 başarılı olan bir programımı anlatacağım. Arkadaşlar şimdi ben tabi daha önce sizlere bunu göstermek için Tottenham Everton maçına baktık. 05.03.2016 2017 yılında Tottenham İngiltere Premier Lig'de. Şimdi size Excel'in nasıl çalışmasını anlatıyorum. Excel'imiz bu arkadaşlar. Ev sahibi verisi, deplasman verisi. Bu veri sonuçlarını biz Social Stat programı sitesinden alacağız. Öncelikle Social Stat sitesini açıyoruz. H2H bölümü var. H2H. Şurada. Şu bölüm. Bu bölüme geliyoruz arkadaşlar. Tottenham Everton maçı. Buradan Tottenham ev sahibi, Everton deplasman olarak seçiyoruz. Buradan son 10 maçlarını alacağız arkadaşlar. Son 10 maçlarını alacağız. Son 10 maçını bugün oynandığı için burada son maçı burada. Bunu almıyoruz tabi bugün. Son 10 maçını 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 10 maçını Tottenham'ın Ctrl C kopyalayıp programımıza sol tuşla tıklayıp veriler Tottenham, gördüğünüz gibi Tottenham'ın verisi buraya ev sahibi olarak işlendi. Şimdi Everton'un verilerini son 10 olarak alıyoruz arkadaşlar. Yine Ctrl C copy yapıp deplasman verisine yapıyoruz. Ne demiş arkadaşlar Tottenham maçına? 1'den 1 demiş. İlk yarı sonucu, maç sonucu 1 demiş. 3-1 yenecek demiş. Tottenham maçımız ne olmuş? Tottenham maçına bakıyoruz Flashscore'dan. Bu arada faydalı bir sitedir Flashscore. 3-2 bitmiş arkadaşlar. Bir gol yanılmış ama Tottenham 1'den 1 olmuş. Bir diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Ben size bunları göstermeden önce daha önce bakmıştım. Zaten bugün de kazandık Allah'a şükür. Arkadaşlar programın çalışma yüzdesi %80, %90 diyebiliriz. Mallorca maçı var arkadaşlar. Mallorca. İspanya 2. Lig. Şimdi bakın arkadaşlar, İspanya 2. Lig'deki Mallorca maçına bakıyoruz. Yine Social Stat sitesinden giriyoruz. UC ve Muriç.
Mallorca maçı arkadaşlar. Şimdi bunun da ilk 10 son 10 biten maçlarını kopyalıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, pardon 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Son 10 maçları arkadaşlar. Bunu da kopyala yapıştır yaparak ev sahibi ekibi verisine yapıştırıyoruz. Diğer deplasman takımının verilerini alıyoruz. Son 10 olacak arkadaşlar. Sadece son 10 deplasman verisine yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 2'den 0 demiş. Maç sonu 1-1, ilk yarı 1-0, ikinci yarı 1-1 bitecek demiş. Geliyoruz Flashscore'e, ilk yarı 1-0, ikinci yarı 1-1. Mallorca maçımız bitiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ilk yarı 1-0 bitmiş. İkinci yarı 1-1 bitmiş arkadaşlar. Programı anlamayan sanırım yoktur. Arkadaşlar ben videonun altına linki bırakacağım. Yine görüşmek üzere. Hepinize kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.